Merhaba indirim avcıları, hepiniz hoş geldiniz. Şok resmi katalogda sizler için indirimli harika mutfak ve ev ürünlerini listeledik. Hızlıca kaçırmamanız gereken fırsatları incelemeye başlayalım. İlk ürünümüz Amoston 6 parça derin tencereler 1399 lira. Amoston 6 parça sahanlar 999 lira. Amos Opal büyük boy çaydanlıklar 899 lira. Korkmaz markasından cezve takımı 1249 lira. Pınar tam yağlı süzme peynirler 164 lira yerine 139 lira. 30 Nisan son tarihtir arkadaşlar. Mis tam yağlı beyaz peynirler 500 kilogram 82.90 yerine 63 lira, 25 TL ve üzeri alışverişinizde geçerlidir. Omo Active Fresh sıvı çamaşır deterjanı beyazlar ve renkliler için 189 lira yerine 142 lira. 25 TL üzeri alışverişinizde Head & Shoulders şampuan çeşitleri 109 lira yerine 59 lira. Tüy ve yün temizleme makinesi 399 lira. Arzum markasından Linda saç kurutma makinesi 2000 wattlık 579 lira. 3 çeşit yatak örtüsü var. Çift kişilik bunlar. 329 lira. Mintax bulaşık makinesi tablet 100 adet 209 lira yerine 176 lira. Mis yoğurt yarım yağlı homojenize 2,5 kiloluk 72.50 yerine 63.50. Nivea canlandırıcı yüz temizleme jeli 129 lira yerine 69.95. Mis tam yağlı toz peyniri 500 kilogram 115 lira yerine 99 lira. Aytaç dana sucuk gurmeler 250 gram 225.90 yerine 180 lira. Leo markasından çizik yeşil zeytinler 129 lira yerine 99 lira. Siyah zeytinler salamura 155 lira yerine 119 lira. 1 kiloluk siyah zeytinler, 9 kilogram ise yeşil zeytinler arkadaşlar. Kadın pijama takımı S, M, L, XL bedenleri var 279 lira. İkili ponç dekoratif kırlent kılıfı 159 lira. Dalgalı saç şekillendirici siyah renkte 589 lira. Ülker Hobi Krem çikolata 350 kilogram 50 lira yerine 39 lira. 25 TL üzeri alışverişlerde geçerli olmak üzere Pril losyonlar, deterjanlar 108 lira yerine 65 lira. Elseve tarak hediyeli şampuan çeşitleri 105 lira. Amos Flair 3 parça granit ezme seti 829 lira. Sofya limon kokulu kağıt havlular 8'li 3 katlı 109 lira yerine 75 lira. 25 TL üzeri alışverişinize geçerli arkadaşlar. Bunun gibi indirimleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Teşekkürler şimdiden. Mikrofiber çift kişilik yorganlar 550 lira. Tek kişilik yorganlar 450 lira. Korkmaz markasından 5 litre düdüklü siyah tencereler 2599 lira.
Mikrofiber silikon yastıklar 2 adet 279 lira. Burada ise beşli mikrofiber cam temizleme bezleri var. Fiyatı 109 lira. Yanlışlıkla o fiyatı yazdık arkadaşlar. Affınıza sığınıyoruz. Bir sonraki ürünümüze geçelim. Cif tüm yüzeyler jel bahar ferahlığı 65 liraya 48,90. İçim süt 1 litre 42,90 yerine 34,50. 25 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli Domestos VC Blok 5'li güç çam ve okyanus seçenekleri var. 77,90 yerine 46 lira. Cif Sprey Ultra Hız Banyo Mutfak 1 kiloluklar 69,50 yerine 49,50. Ve geldik son ürünümüze, pike yatak örtüsü çift kişilik 279 lira. Bu videoda çeyiz ve mutfak ürünlerini derledik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılar, sevgiler.